Serimizin dördüncü dersinde herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki derslerimizde biraz tanımlar yaptık. Şimdi teoride bir şeyler yapalım ve ilk bağlantımızı oluşturalım. İlk bağlantımızı oluşturmak için öncelikle bize bilgisayar gerekiyor. Şöyle 4 tane bilgisayarımızı oluşturalım. Bunları da bağlayabilmek için bir cihaza ihtiyacımız var. Basit bir hub kuralım. Cihazları birbirine bağlamak için Cisco Packet Tracer'da otomatik kablo oluşturma seçeneği var. Şurada gördüğünüz. Bunu kullanarak kablolayalım. Basit bağlantılarda işimizi görebiliyor. Hepsini hub'a bağlayalım. Evet, bağlantı işleminden sonra bilgisayarlarımıza IP atamamız gerekiyor. Bilgisayara tıklayıp Desktop ve IP atama bölümüne girelim. 192.168.1.1 ile başlayalım. Ben böyle başlayacağım. IP'mizi atadıktan sonra Tab tuşunu kullanarak ağ maskesi oluşturmamız gerekiyor. Bunu oluşturalım. İkinci bilgisayarımıza gelelim. Ona da 2 verelim. Yine Tab tuşuyla ağ maskemizi oluşturalım. Üçüncü bilgisayarımıza gelelim. Yine Tab tuşuyla oluşturalım. Dördüncü bilgisayarımız yine aynı şekilde IP atamasını yapalım. Tab tuşuyla oluşturalım. Evet, bağlantımızı oluşturduk. Bakalım çalışıyor mu? Simüle edelim. Şu seçenekten bir bilgisayardan diğer bilgisayara bağlantı olup olmadığını test edebiliriz. Burada simülasyon bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi mektup işareti var. Başlat'a tıklıyoruz. Mektubumuz hub'a geliyor. Hub'dan 3 bilgisayara dağılacak. Bir iki bilgisayar bağlantımızı almaması gerekiyor. Almadı. Güzel. Bağlantı kurmak istediğimiz bilgisayardan geri geliyor cevabımız. Tekrar 3 bilgisayara dağılacak. Bu ikisine vermemesi gerekiyor. Vermedi ve bizim bağlantı yaptığımız bilgisayarlar iletişimi kurdu. Evet, böylelikle ilk ağımızı kurmuş olduk. Diğer derste görüşmek üzere.